Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ayva ne zaman sulanıyor, hangi sıklıkla sulanıyor, ne kadar suluyoruz ve bu sezon için ne zaman sulamayı sonlandırıyoruz, onlarla alakalı konuşacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Ayva her sene dikim yapıp, her sene büyütüp, işte büyüme sürecini bekleyip, büyüme sürecindeki bakımlarını yapıp vesaire bu şekilde bir süreci olmuyor. Ayvayı diktikten sonra tabii ayvanın cinsine göre de değişebiliyor ama yaklaşık 2-3 yıl sonra meyve vermeye başlıyor. 2-3 yıl boyunca siz büyütüyorsunuz ayvayı. Ayvayı fidan halindeyken, yani eğer ayvalarınız küçükse, daha yeni dikmişseniz aralarını tankerle sulayabilirsiniz. Ya da su motorunu yakınınızda varsa hiç uğraşmayacağım tankerle vesaire derseniz de o şekilde de sulayabilirsiniz. Damlama da yapabilirsiniz. Fidanlarınız küçük olduğu zaman yazın onun aralarına tekrar bir şey dikerseniz bu sefer de onu dikip tekrardan sulama yapmış oluyorsunuz. Bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Hem ayvayı sulamış oluyorsunuz hem de aralarına diktiğiniz bitkiler varsa onları da sulamış oluyorsunuz. Bu sefer daha rahat oluyor. Biz mesela ayvalarımız küçükken aralarına sebze ekebiliyorduk. İşte karpuz ekiyorduk, domates ekiyorduk vesaire. İhtiyacımız olan ne varsa o anda yapmayı düşündüğümüz ne varsa onları yapıyorduk. Ama şu an yapmıyoruz. Bizim ayvalarımız büyüdü ve zaten oldukça yaşlılar. Bu şekilde olduğu zaman da aralarında bir şey olmuyor. Bu yüzden tercih etmiyoruz. Tabii bu süreci yazın yapıyoruz. Biz fidan olsa bile, büyük ayva olsa bile ayvaları yazın suluyoruz. Yani küçük fidanlarınız olsa bile eğer fidanlarınızı diktiyseniz kışın sulamıyorsunuz. Zaten hem hava şartları da yağışlı olmuş oluyor. Bu şekilde onu tolere edebiliyoruz. Ama yazın kurak bir hava olduğu için yazın sulayarak bu fidanların büyümesini sağlıyoruz. Eğer ayvalarınız büyüdüyse, yeterli büyüme sürecine ulaştıysa, meyve vermeye başladıysa her sene yazın sulama yaparak meyvelerinizi daha böyle verimli hale getirebilirsiniz. Daha iri, daha büyük hale getirebilirsiniz. Biz mesela yazın başlarında sulamaya başlıyoruz. Tabii bu damlama sulama sistemi yapıyorsak ya da salma sulama sistemi yapıyorsak, biliyorsunuz ayva hangi yöntemlerle sulanmalı adlı videomuzda size hangi yöntemlerle suladığımızı, hangi yöntemleri tercih ettiğimizi, daha çok hangi yöntemi, daha az hangi yöntemi kullandığımızı anlatmıştık. Tabii farklı yöntemler de var ama bizim anlattığımız o videoya bakarak o yöntemlerle ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Biz şimdi damlama sulama sistemi üzerinden anlatacağız sizlere. Bizim çoğunlukla kullandığımız damlama sulama yönteminin üzerinden anlatacak olursak da biz yazın yaklaşık 5-6 kez sularız. Tabii hava şartları kurak giderse, eğer yağış olursa daha az sulanabilir. Ama genellikle kurak geçiyor ve biz de ona göre sulama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz damlaya damlaya devam ettiği için uzun bir sürede sulanıyor. Mesela biz sulamayı nasıl yapıyoruz? Akşam saatlerinde su motorumuzun başına gidiyoruz. Gündüz çok sıcak olduğu için gündüz sıcağın altında hem motoru yormak istemiyoruz hem de o sıcağın altında damladığı zaman zaten güneşin etkisiyle damladığı anda buharlaşıp gidebiliyor. Orada kuruyabiliyor. Toprağa bile karışmadan, altına bile işlemeden direkt kuruyabiliyor. O yüzden biz akşam saatlerinde yapmayı tercih ediyoruz. Hava sıcaklığına göre değişiklik gösterse de 18-19 civarı biz su motorumuzu çalıştırıyoruz.
Akşam bu motoru çalıştırdıktan sonra tarlamızı kontrol ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı? Damlamalarda damlaya yapıyor mu? Borularda bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntı yoksa bu şekilde çalıştırıp ayva tarlasını sulama sürecine bırakıyoruz. Daha sonrasında gece 12-1 bandında, yani motorun depo kapasitesine göre değişiyor tabii ama biz kendimiz için söylüyoruz. Çünkü bizim motorlarımız pancar motoru ve 10 litre mazot oluyor. Biz gece saat ortalama 12 gibi tarlaya tekrar gidiyoruz. Su motoruna mazot koyuyoruz. Mazotu doldurduktan sonra tekrar gece elimizde fenerlerle tarlamızı kontrol ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı diye. Eğer yoksa tekrar tarlamızı sulama sürecine bırakıyoruz. Daha sonrasında sabah 6-7 gibi tekrar geliyoruz. Motora tekrar mazot koyuyoruz. Ondan sonra bir süre daha çalışmaya bırakıyoruz. Saat 10 gibi, 9 gibi işte ortalama o saatlerde motorumuzu durduruyoruz. Çünkü artık sıcaklıklar artmaya başlıyor. Öğle sıcaklığına yaklaşmış oluyoruz. Öğle sıcaklığına yaklaştığımız için de motoru hem yormak istemiyoruz hem de sıcak olduğu için biliyorsunuz öğlen saatlerinde sulamak çok verimli değildir. Öğlen sıcağında sulamak. Güneş tam tepeden vurduğu için. Bir o süreçte biz dinlenmeye bırakıyoruz. Yaklaşık 8-10 saat civarında akşama kadar tekrar dinlendiriyoruz. Akşam 6-7 gibi tekrar motorumuzu çalıştırıp aynı süreci bir daha yapıyoruz. Bu şekilde olduğu zaman da 2 günde 16 saat, 16 saat toplamda 32 saat tarlamızı sulamaya bırakmış oluyoruz. Damlaya damlaya sadece ayva diplerini, sadece tarlamızı sulamış oluyoruz. Ekstra fazla su harcamayıp etrafa dağılmamış oluyor. Farklı yerlere gitmemiş oluyor. Sadece ve sadece tarlamızın, ayvanın dipleri sulanmış oluyor. Tabii ki de her sulamada bu şekilde yapmıyoruz. Yani 2 gün boyunca arka arkaya çalıştırmıyoruz. Sezon açıldığı zaman yazın ilk başlarında eğer kış kurak geçtiyse, yeterli verimi alamadıysa ilk sulamada 2 gün arka arkaya sulamış oluyoruz. Toprak iyice suya doymuş oluyor. Bu şekilde doyunca da daha sonrasında diğer sulamalarda eğer zamanı kaçırmadıysak ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sulamada bir gün çalıştırsak bile yeterli oluyor. 16 saat boyunca sulanması tarlanın suya doymasını, ayvaların suya doymasını sağlıyor. Bu şekilde sulama zamanlarını atlamazsak ayva yeterli derecede suya doymuş oluyor ve ayva irilmiş oluyor. Daha güzel, verimli bir şekilde ayvalarımızı toplamış oluyoruz. Hem ağaçlar da suya doymuş oluyor. Eğer ayva vermediyse, ayva vermese bile biz bu sulamaları gerçekleştiriyoruz. Çünkü bazen ilkbahar donlarından etkileniyor biliyorsunuz bizim ayvalarımız. Donlardan etkilendiği zamanda da ayva vermiyor. Vermediği zamanda da biz sulamaya devam ediyoruz. Biz sulama yöntemlerini anlatmıştık diğer videomuzda. Bu sefer sulama sıklığını, ne kadar suladığımızı anlattık sizlere. Peki ne kadar yakıt yakıyoruz? Yani bu süreçte kaç litre mazot harcıyoruz diye soracak olursanız bizim su motorumuz yaklaşık saat başı 1 litre mazot harcıyor. Yani 16 saatte 16 litre mazot demektir. Niye bu kadar fazla harcıyor diye söylerseniz bizim motorlarımız biraz böyle uzak mesafeden çalıştırıyor. Hatırlarsınız karpuzda da bahsetmiştik sizlere. Eğer motorunuz tarlanızın kenarında değilse, tarlanızın kenarında su yoksa uzak mesafelerden su götürüyorsunuz. Bu sefer motorunuzu daha çok zorlamış oluyorsunuz. Zorladığınız zaman da daha süratli çalıştırmış oluyorsunuz. Daha süratli çalıştırdığınızda da bu sefer daha fazla yakıt harcamış oluyor. O yüzden bizim ayva tarlamızın yakınında olmadığı için mesela karpuz tarlamızın, domates tarlamızın kenarındaydı. Aynı yerden buraya çalıştırıyoruz aslında ama daha uzak mesafe. Yerin altından borularla, kangal borularla, bazen yokuş yukarı, bazen düz olacak şekilde uzak bir mesafeden buraya çalıştığı için motorumuz çok zorlanıyor ve daha fazla yakıt harcıyor demektir. O yüzden biz bu şekilde sulayarak ayvalarımızı büyütmeye, ayvalarımızı bakım yapmaya, ayvalarımızı hasat etmeye ve sizlere ulaştırmak için elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. Bizim su motorumuz pancar motorudur. Yani mazotla çalışıyor. Eski bir motordur. Yani sizin farklı yöntemleriniz varsa, atıyorum elektrikle çalışıyordur ya da benzinle çalışıyordur. Bu şekilde farklı yöntemleriniz varsa, farklı teknolojileriniz varsa tabii size göre de değişiklik gösterebilir süreler. Siz farklı şekilde sulayabilirsiniz. Salma sulama yaparsınız. Bir günde bütün tarlanızı bitirirsiniz ve suya doymuş olur. Salma sulama yapmış olursunuz. Böyle iyice ayva tarlasını göl etmiş olursunuz. Hangi yöntemi seçmek istediğiniz size bağlıdır aslında. Bir de bizim borularımız, ana borularımız 75 mm genişliğinde, damlama borularımız da 20 mm genişliğindedir. Sizin borularınız daha genişse daha fazla yakıt harcar, daha çabuk sular. Daha darsa daha az yakıt harcar, daha az sular, daha yavaş sular. O yüzden siz kendi yöntemlerinize göre, kendinize uygun hangi yöntemi tercih ediyorsanız ona göre sulama yöntemlerini, sulama zamanını, sulama sıklığını ayarlayabilirsiniz. Yazın sonunda da bütün sezonu kapatarak bu yılı tamamlamış oluyoruz. Biz bu şekilde sulama yapıyoruz. Bu sıklıkla suluyoruz ve bunlarla ilgili de sizlere bilgi vermeye çalıştık. Bugün biraz hastaydım. Bu hasta halimle konuştum ve bizi buraya kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkür ederiz. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimde kalın.